Dur hele! Kimsin sen?
Sarıca köyündenim. Mahmutoğlu Ali, Kara Ali de derler. Size azık ekmek, şifalı otlar topladım arkada.
Kımıldama.
Temiz.
Müsaade edin size yardım edeyim. Sıhhiye'den de anlarım. Ben Eşref Paşa'nın emrine katılmaya geldim ama geç kalmışım. Hiç olmazsa şu gazilere bir faydam olsun.
Fazla kıpraşma, mikrop neyi kapmasın.
Sağ olasın. Sağ olasın. Durmaz Yunan. Üstümüze gelecektir. Biz böyle... Biz böyle... Biz böyle beklemeye devam ettikçe... Paşanın yokluğunda biçip geçerler bizi.
Hele bir çavuş Yavuz pusulayla gelsin. Kumandanımız belli olsun. Bak gör biz ne ediyoruz Yunan'a.
Şöyle.
Tırnaklarımla toprağına tutunduğum bu vatanın sahibi kim? Bedenimizi yatırdığımız, toprağına harç olup karıldığımız bu vatan kimin? Üzerinde dolaşan mahlukatın mı bu vatan? Gözyaşları toprağa düşen anaların mı? Savaş alanında yere düşen askerlerin mi? Kimin bu vatan? Bu vatan senin paşam. Mahkeme-i Kübra'da şahidinim. Göğsündeki bayrak şahidin, başındaki kalpak, avucundaki silah, namerde attığın mermi, üzerine düştüğün toprak şahidin. Bu vatan senin gibi bayraklara sarılanların, al kanlara bulananların, şu zamanda vatanından başka sarılacak bir şey kalmamış vatanperverlerin. Bu vatan senin paşam.
Konuşmamış ne demek? Biz buna mı güveneceğiz? Hadi bugün konuşmadı. Yarın bir gün söylerse ne olacak?
Söylememiş işte Mehmet. Onu bunu bırakın da. Lütfü'yü ne yapacağız?
Ee, Osman bakmaya gitti Lütfü'ye. Gerçi göstermezler de şöyle bir havayı koklayacak.
Sen şuna Teğmen Leon'u öldüremedim desene.
Subhanallah. Öldüremedim değil. Öldürmedim. Yani ölecekti. Ben oradayken fenalaştı. Ben de çıktım. Olan biten bu.
Bu iş böyle olmaz Ali Kemal. Önce General Cevdet'in infazına engel oldun, şimdi de Teğmen Leon'un. Şu vakitten sonra benim sana itimadım yok.
Ulan senden itimat bekleyen mi var?
O halde senin burada bizim yanımızda yerin de yok. Kendini ispat edene kadar buradan uzak dur.
Mehmet bana bak, ağzından çıkana dikkat et ha.
Etmezsem ne olacak etmezsem?
Ee, yeter be! Ne bu böyle sabahtan beri kavga ediyorsunuz?
Yardım edin be ya. Belim koptu. Bir kenara atmışlar bu kazancı.
Cezmi getirin buraya Cezmi.
Lütfü kardeşlik ne yaptılar sana?
Lütfü. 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 İyi misin? Lütfü bana bak. İyi misin? Su versene Cezmi.
Lütfü. Konuştun mu? Bir şey dedin mi? Osman niye buraya getiriyorsun? Takip ederler.
Nereye götürseydim? Ne bileyim Mehmet. Konuştum.
Ben, ben dedim. Ben dedim kuş gibi öter dedim. Demedim mi?
Lütfü ne yaptın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.